Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fredrikstad güçlü bir takım olarak görülse de, Stromsgodset'in son zamanlarda atağa geçiş ve skor bulma konusunda önemli bir ilerleme kaydettiği gözleniyor. Fredrikstad takımının en golcü oyuncularından birinin varlığı maçın gidişatı üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilirken, Stromsgodset'in dinamik orta saha yapısı ve hızlı hücum geçişleri, bu maçta kilit rol oynayabilir. Her iki takım da ligin üst sıralarında yer almak için mücadele ediyor, bu da müsabakanın oldukça çekişmeli geçeceğine işaret ediyor. Karşılaşmanın genelinde baskın bir oyun sergileyebileceklerini düşündüğüm Stromsgodset, Fredrikstad defansını zorlayabilir. Ancak, Fredrikstad'ın ev sahibi avantajını kullanarak karşılaşmaya denge getireceği ve karşılıklı gollerin yaşanabileceği de öngörülüyor. Maçın yüksek tempoda geçmesi beklenirken, iki tarafın da gol bulma kapasitesi dikkate alındığında, gollü bir mücadele vaat ediyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.72.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.